<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Şu camı kapatalım. Böyle gereksiz bir giriş yapmak istedim. Ah. Ses biraz zor geliyor. Şimdilik telefon nereye koyacağım onu düşünüyorum şu an, bir saniye. Nereye koysam lan? Ay, sabitleyecek yer yok yemin ediyorum. <clears throat> Şu koltuğun şurası iyi ya. Muhtemelen şey oldu değil mi öyle yukarıda <laughs> falan. Konuşamadık. Ya ben burada olmaz ki ama. Ben burada olmaz lan. Aha buldum. Vallahi buldum. Sizlere arkadaşlar karantinada merak etmiyorsunuz ama günümün nasıl geçtiğini anlatmak istedim. Şu an bir arkadaştayım. Şu bacaklarımızı örtelim. Görünüyor muyum acaba? Neyse şu an bir arkadaştayım arkadaşlar. Normal 2 gündür buradayım. Hayat güzel. Kalkıyorum, duş alıyorum. Ondan sonra 2 gündür oyun oynuyorum. Normal evdeyken de oyun oynuyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Şaka şaka yapıyorum. Mesela kitap okuyorum arkadaşlar. Resim çiziyorum. Bu ara çok resim çiziyorum. Bunları da az önce gördüm, giyeyim dedim. <laughs> Güzellermiş. Bir tane arkadaşım dedi kanka ne zaman video atacaksın dedi. Tabii ciddiye almadım. Şaka yapıyor sandım. Sonra sordum. Abi ciddi miydin lan dedim. Aynen kanka at lan falan yaptı. <laughs> Gaza geldim, ben de video çekeyim dedim. <coughs> Müzik açacaktım arkadaşlar. Ama ya zaten izlenmiyoruz, orası ayrı mesele de. Ban falan yerim diye. Ya ban derken şey, telif melif atabiliyorlar. Daha önceki bir videomda <clears throat> bir tane müzik kullanmıştım. Telif atmışlardı. Ve çok şaşırmıştım. Ve kesin samimi olduğum kişilerden biriydi bu. Bilerek yapmıştı. Kim olduğunu hala bilmiyorum. Söylemedi de. Bu olaydan dolayı müzik açamayacağım. Ama şey açabilirim. Bekle açınca anlarsınız.
Geldim. Bu arada bu Harley'den almayın, hiç güzel değil. Ben şu an aç olduğum için yiyorum. Evde hiçbir şey yok. Birazdan mesela kafaya sütü dikeceğim. Bir dakika. Bunu kullanmak ne zor. Tam bir köylüyüm şu an. M. Ne? Lan C nerede? Allah'ım bir saniye. <laughs> C'yi bulamıyorum. Ha buldum. Buldum. Bakalım bir saatlik videosu var mı? 4 dakika. Ha buldum. <clears throat> Biraz ses kısalım. Şöyle bir şarkı olsun arkada ya, güzel olur. <clears throat> Tüm günüm oyun oynayarak geçiyor genelde. Artık her yerim uyuştu. Artık tekrardan işe dönmek istiyorum. Ben artık çalışmak istiyorum. Artık nasıl istiyorum ben de bilmiyorum. Vay anasını be. Bugünlere geleceğimi hiç tahmin etmezdim bu arada. 8 aydır çalışıyorum. Hayatımda ilk kez 8 aydır çalışıyorum. Süt alıp geliyorum. <laughs> Ya da siz de gelin. <laughs> Sizi bırakmak istemedim, şundan süt alalım. Dur, aynı yerimize geri dönelim. <clears throat> Müziğin sesi nasıl acaba? Biraz daha verebilirim bence. Tamam. <laughs> Tamam, bu şekilde iyi be. Neyse dediğim gibi arkadaşlar 8 aydır çalışıyorum. Tabii şu son bir aydır çalışmıyorum. O da virüslerden dolayı biliyorsunuz. İş yerim de havalimanında olduğu için havalimanında şu an iş yok. En azından işten çıkarılmadık. Bu da bir iyi bir şey. Daha öncesinde maksimum çalıştığım gün sayısı 1 ay 3 gündü. 2017'de. Ondan sonra uzun süre hiç çalışmadım. Yani 3 gün 5 gün gerçekten böyle yani. Taş çatlasın 2 hafta çalışıyordum. Gelen parayı da eziyordum bir güzel. 200-300 lira bir şey alıyordum, eziyordum onu da.
İlk defa böyle bir süreç geçirdim. Ve şu an gerçekten canım sıkılıyor. Harbi diyorum, artık işe gitmek istiyorum. Bugünlere böyle ya bir dakika toparlayamadım. Düşünüyorum. Ha, ben bile çalışmak isteyeceğimi hiç düşünmezdim. Şaşırtıcı. Mesela şu an arkadaşlar oyuna bekliyor ama ben burada video çekiyorum. Çünkü neden çekmeyeyim? Havalar da çok güzel ya. Dışarıda çıkmak istiyorum. Aslında çıksam, istesem çıkarım ama çıkınca da yapacak bir şey yok. Acaba kameraya mı geldi şu? Diğer halleyimizi de yiyelim. Son bir tane kaldı. Hepsini yedim açlıktan. Sanki bu şey video heyecanlı, video geçtikçe atıyorum. Kaç oldu bu? 1, 2, 3. Bu dördüncü oluyor aynen. Dördüncü videom. Hayırlısıyla. <laughs> Arkadaşlar. Ne diyordum en son? Ha, dışarı istesem çıkarım. Şu an aslında ben de 20 yaş altı çıkamıyor ya. Ben de çıkamıyorum aslında ama istesem çıkarım, problem değil de yapacak hiçbir şey yok. Yani çıkıp ne yapacağım? Müzik kısılınca bir bağırdığımı hissettim ha.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
Bu halley dediğim de şeydi ha.
I'm waiting and always hesitating.
Vallahi paketini atmışız. Şu şeyle. Biraz göstereceğim.
Kryptonite desire set my heart afire.
Hı. Neydi bu, unuttum.
Heart on fire. Set my heart
Ahududu mu ne ya? Böğürtlen galiba. Bilmiyorum. İkisinden biri. Veyahut da o da değil. Farklı bir şey işte. Almayın arkadaşlar bundan. Gerçekten iğrençmiş. Normal halleyi candır. Başka ne anlatabilirim? Çok susuyorum ben abi. Hala alışamadım video çekmeye. Mesela LoL'de, yani oyunda <clears throat> küme kasmaya başladım. Bayağıdır, bir dakika. Bayağıdır şey yapmıyordum. <clears throat>
with crimson secrets and forbidden
Çok tıkandım. Bayağıdır küme kasmıyordum. Normal oyun oynuyordum hep. Bir de hesap mesap kasıyordum. Şimdi artık karar verdim. Hem vakit geçsin diye hem de böyle bir şeye odaklanayım diye küme kasmaya karar verdim. Bayağı düşükten başladık. Şu an yükseliyoruz yavaş yavaş. Az önce bir şey diyecektim, unuttum.
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
Ne diyecektim lan?
I'm waiting And always hesitating.
Ha bir de evde şey yapıyorum.
You set my heart afire.
3 gündür yapmıyorum <laughs> ama genelde yapıyorum. Şey neydi? Antrenman falan yapıyorum. Böyle geçirmeye çalışıyoruz günleri. Hiç güzel değil, hoş değil. Çok kötü bir durumdayız. Ne yapacak? Bilmiyorum. Allah hepimize sabır versin arkadaşlar. Bana para versin, size sabır. Acaba video çekiyor mu? Bir bakalım. Aa, vallahi çekiyor lan, 9,5 dakika olmuş. Ha, birazdan bitireceğim zaten. Başka anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Öylesine açtım. Öylesine bir video oldu. Burak Ay izlediyseniz teşekkür ederim. Son kez size patilerimi gösterip kapatacağım. Ama öncelikle bir şey diyeceğim. Arkadaşlar. Bir şey demeyecektim, şaka yaptım. Dur oyuna girelim lan. Ah. Mouse'um nerede? Buldum. Bak şimdi. Nerede o? Mesela şu benle girecek. Sonra sessiz çıkar bir de bu. <laughs> Arkadan görünüyorum. Çok güzel. Merhaba. Merhaba. <laughs> Hadi dışarı çıkalım son kez. Biraz da müziğin sesini verelim, sonra bitirelim videoyu. Nasıl fikir? Bence mükemmel. Çiçeğim var. Hava çok güzel. Güneşe bak. Güneşe niye bakıyorsunuz arkadaşlar? Manyak mısınız ya? Şarkı da bittiğine göre hemen şurada bitirelim videoyu arkadaşlar. Sus lan. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.